Öğrenci İşlerim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sitemiz ogrenciislerim.com tarafından verilen Şubat 2022 bursundan bahsedeceğim. Burs haberlerini kaçırmamak için ve daha da önemlisi Şubat 2022 bursuna başvurabilmek için şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, geçen aydan itibaren internet sitemiz tarafından verilen bursların başvurularını YouTube kanalı üzerinden almaya başlamıştık. Bursumuza videomuzun çekildiği tarihe kadar 4000'e yakın başvuru oldu. Sadece burs başvurusu için değil, destek için de kanalımıza abone olan ve videomuzun altına yorum yapan herkese çok teşekkür ederiz. Ocak 2022 bursu için 5 asil ve 5 yedek aday belirlendi ve sitemizde yayınlandı. Açıklamalar kısmına linki bıraktım. Sonuçları kontrol edebilirsiniz. Asil adayların yine açıklamalar kısmında yer alan mail adresinden derhal bize ulaşarak eksik evrak ve bilgileri tamamlamaları gerekiyor. Arkadaşlar, bu arada sadece 5 kişiye mi burs veriyorsunuz? Miktar neden bu kadar az gibi bazı eleştiriler aldık. Bunları normal karşılıyoruz. Küçük ve daha yeni yayın hayatına başlamış bir kanal olarak bizler reklamlara para harcamak yerine bu bütçeyi sizlere aktarmayı tercih ettik. Kanalımızın büyümesini, her geçen gün daha fazla insana ulaşmasını istiyoruz ve bunun için de bir reklam bütçemiz var. Neden bu parayı burs olarak ihtiyacı olanlarla paylaşmayalım? Aynı zamanda kanalımızı böylece tanıtmayalım diye düşündük. Reklam şirketlerine, ajanslara gideceğine paramız ihtiyacı olan 5 arkadaşa gitse fena mı? Kanalımız daha da büyüdükçe daha fazla imkanlara sahip olacağız ve zamanla bu burs ağını daha da büyüteceğiz. Size söz veriyoruz. Bursa başvurmasanız da kanalımıza abone olur ve videomuzu beğenirseniz bize destek olabilirsiniz. Gelelim Şubat 2022 bursumuza. Öğrenciişlerim.com Şubat ayı bursu 250 TL ve 5 öğrenciye tek seferlik verilecek. Yani bir sonraki aylarda aynı öğrencilere burs ödenmeye devam edilmeyecek. Böylece her ay için burs başvurusu alınıp mümkün olunduğu kadar çok kişinin burslardan yararlanması sağlanacak. Burs başvuruları bu videonun yayınlanmasıyla başlamış oldu arkadaşlar. Son başvuru tarihi 30 Ocak. 5 asil ve 5 yedek aday 5 Şubat'ta öğrenciişlerim.com'da açıklanacak. Asillerden başvurularında belirttikleri şartlarını belgelemeleri istenecek. Aksi halde yedek listeye başvurulacak. 15 Şubat'ta tek seferlik burslar hesaplara ödenecek. Gelelim başvuru şartlarına. Din, dil, etnik köken, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın tüm üniversitelerden ihtiyaç sahibi herkes burstan yararlanabilir. Başka bir kurumdan burs alan öğrenciler burs başvuru formunda belirtmek kaydıyla bursa başvurabilir. Burs başvurusu için 1. Açıklamalar kısmına bıraktığım burs başvuru formunu eksiksiz olarak doldurmalısınız. 2. Burs başvuru formunuzun değerlendirilmesi için kanalımıza abone olmalısınız.
3. Bu videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmalısınız. Mail ve telefon bilgilerinizi doğru vermeyi ihmal etmeyin. Çünkü sizinle oradan irtibat kurulacak. Ayrıca durumunuz ile ilgili bilgileri de doğru vermenizi tavsiye ederiz. Çünkü belgelemeniz istenecek. Ayrıntılı bilgiler, başvuru formu ve başvuru şartları açıklamalar kısmında arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Formu doldurduktan sonra kanalımıza abone olmayı ve videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmayı unutmayın. Aksi halde başvurunuz değerlendirilmez. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Burs gerçekten umarım ihtiyacı olan kişilere ulaşır. Like butonuna abanarak bu videonun daha fazla öğrenciye ulaşmasını, ihtiyacı olanların burstan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Bay bay.